Yıldız Teknik Üniversitesi'nde biyomühendislik okuyorum. Dördüncü sınıftayım. Suriyeliyim. Suriye Halk Devrimi'nden sonra e, Türkiye'ye gelip ve okumayı devam ettim. Biyomühendislik bölüm arkadaşlarımızla birlikte e, takım oluşturduk. Teknofest'teki Biyoteknoloji İnovasyon Yarışması'na katıldık. Projemiz Alzheimer hastalığı tedavisi için nanopartikül ilaç tasarımı hem genetik hem de doğal bir tedavi olarak geliştirdik. Ayrıca farklı projelerle TÜBİTAK'ta ve TÜSEB'te başvurduk. Teknofest'te tekrar katılmak isteriz. Böyle yarışmalara katılmak bizim için çok katkı e, sağlar. Hedefleriniz hep yüksek olsun, sınırsız olsun. Hepimiz birlikte insanlığa daha güzel bir gelecek inşa edebiliriz. Hepimiz birlikte daha güzel bir gelecek çizebiliriz. Ee, bu dünyada iz bırakalım.